Merhabalar, ben Salim Zeybek. Açıkçası sosyal medya ile çok ilgilenmiyorum. Ara sıra ne var ne yok kabilinden bakmak adına girip çıktığım oluyor. Geçen günlerde haber yapılan bir videomdan sonra bir anonim hesap sanırım demiş, mahrem hizmet yaparken bırakılmayan bıyık, hizmet bırakıldıktan sonra bırakılmış şeklinde bir yorumda bulunmuş. Eskilerin bir tabiri vardır. E, şecaat arz ederken sirkatin söyler e, derler. Bu da biraz bana öyle geldi açıkçası. Milletin kılıyla tüyüyle uğraşmaktansa ne dediğine baksanız sizin için de başkaları için de bence daha iyi olur. Daha faydalı bir şey yapmış olursunuz. Tabii e, bunu söyleyen her kimse, yazan her kimse tedbirin ne olduğunu, hizmette tedbir yapmanın, örgütte tedbir yapmanın nasıl bir şey olduğunu e, iyi e, kavramış kişilerden birisi olsa gerek. Yani bir karşınıza alıp sorsanız bilmiyorum, duymadım, görmedim diyecek kişiler haliyle e, buralarda ahkam kesiyorlar. Tedbir özünde güzel bir e, haslettir. İnsanın tedbirli olmasından daha güzel bir şey yok. Örneğin atalarımız demiş, ayağını yorganına göre uzatmak. Bu bir tedbir. E, veyahut işte trafikte tedbirli olmak için bakanlığın yaptığı uyarılar, bayramlarda, seyranlarda bu bir tedbir. Veyahut daha bunun gibi e, önce tedbir sonra tevekkül gibi e, şeyler, yönlendirmeler, atalarımızdan gelen yönlendirmeler, bunlar birer tedbir. Ve bunlar güzel şeyler. Ama örgüt e, literatüründe tedbir e, daha farklı anlamlar ifade eder. Daha farklı yerlere e, göndermede bulunan bir e, kavramdır. Uzun lafın kısası, tedbire riayet etmeyen bir kişi e, en büyük ihaneti yapmış kişi olarak kabul edilir. Kişinin bulunduğu konuma, yerine göre e, üzerindeki tedbir yükü de farklılaşabilir. Bir öğrencinin, çocuk yaştaki bir öğrencinin yapacağı tedbir ayrı bir tedbir olur.
Yeri geldiğinde bir esnafın yapacağı tedbir ayrı bir tedbir olur. Ve de işte mahrem hizmetlerde e, bulunan kimselerin yapacakları tedbir e, ayrı bir tedbir olur. Bunların kuralları, e, kaideleri farklı farklıdır. Dikkatinizi çekmiştir. Ben de ifade ederken tedbir yapmak dedim. E, normal şartlar altında tedbir yapmak diye bir deyimimiz bizim Türkçemizde yok. Ha, belki hani tedbirli davranmak gibi bir deyim herhalde var. E, ama e, tedbir ayrı bir kavram olarak, e, bir bütün olarak e, değerlendirildiği için örgüt içinde o tedbir yapmak şeklinde ifade edilir. Örgüt içinde tedbire riayet, tedbire riayet, tedbire riayet tahşidatları yiyen bir insanın zaman içinde ikili bir hayat yaşaması söz konusu olur. Ailesi farklı bir kulvarda giderken kendisi başka bir e, alemde yaşayan bir insan profili ortaya çıkar. Bunların örneklerini e, kendi hayatımızda da başka çevremizdeki insanların hayatlarında da çokça gördük. En basit haliyle örneğin bir ortaokul talebesi başlamış olduğu resmi e, askeri okul olur, e, polis koleji olur. Buralardaki e, eğitim sürecinde hafta sonları abileriyle oturup sohbet ettiğini, onlarla e, vakit geçirdiğini kendi ailesine çoğu zaman ailelerin karşı çıkacağını düşünerekten söylemez. Özellikle de söylememesi istenir örgüt tarafından. Alın size bir ikilemli, alın size bir ikircikli hayat e, başlangıcı. Üniversiteyi kazanıp gelen bir öğrenci evlerde kaldığını ailesine, okuldaki arkadaşlarına söyleyemez. Alın size tedbirin bir sonucu. Veyahut işte kamplara kalması gerekir dönem arasında veya yaz döneminde çeşitli yapılması gereken işleri deruhte etmesi gerekir. Bunları yaparken bir şekilde vaktini üniversite okuduğu şehirde geçirmesi gerekir. Bunu ailesine anlatamaz. Ama bunun karşılığında çeşitli yalanlarla, dolanlarla ailesini idare etmeye çalışır. Alın size tedbirin yine başka bir sonucu. İşte bu şekilde ufak ufak dokunuşlarla insanların kafa yapıları yavaş yavaş farklılaşır. Aynı bizde olduğu gibi. Bazı anormal şeyleri normal görmeye başlarsınız. Bazı yaklaşımları e, ya biz bunu niye yapıyoruz diye sorgulamadan e, tabiri caizse ot gibi uygulamaya başlarsınız. Kafanıza uymayan şeylerin, mantığınıza yatmayan şeylerin mutlaka bir açıklaması vardır.
Ve e, bir maslahata binaen denip çuvalın ağzı bağlanmaya çalışılır. Eğer bağlanamadıysa son nokta olarak Hoca Efendi böyle istedi denerek mesele bir nihai noktaya getirilir. Herkesin buna uyması gerektiği söylenir. Tedbir uygulanması talep edilen alanların zannımca başında iletişim kısmı gelir. Bu alanda özellikle e, tedbir uygulanması gerekir ki sizin peşinize düşecek olanların ellerine herhangi bir koz geçmesin, e, herhangi bir iz bırakılmasın ve bu şekilde iz bırakmadan e, kendi işinizi görebilirsiniz, kendi yolunuza e, gidebilirsiniz. Örneğin ikinci telefon kullanımı, internet tabanlı uygulamaların kullanımı, yine ByLock dediğimiz e, olay patladıktan sonra onun yerine e, yeni uygulamalar türetilmesi, özellikle V P N bile kullanmaya ihtiyaç e, duymayacak şekilde e, kullanılabilen uygulamalar e, üretilmesi, bunların hepsi tedbire riayetin bir gereği olarak e, örgüt içinde yapılır. İletişim gibi e, ulaşımda da yine tedbire riayet istenir. Bu bağlamda örneğin e, Amerika'ya yapılacak seyahatlerde aktarmalı e, şekilde gitmek, buradan T H Y ile direkt e, bir uçuş New York'a şuraya buraya gerçekleştirmekten ziyade Almanya üzerinden, Hollanda üzerinden, Fransa üzerinden, İngiltere üzerinden neyse buralar üzerinden aktarma yaparak gitmek, mümkünse e, bu aktarma yapılan yerlerde birkaç gün konaklamak e, gerektiği üzerine yönlendirmelerde bulunur. Yine yurt içinde yapılacak seyahatlerde firmalara e, elden geldiğince kimlik bilgisi verilmemesi e, talep edilir. Bunların hepsi yine tedbire riayet için yapılan uygulamalardır. Diğer yandan kamu kurumlarında çalışan e, örgüt mensuplarının sanki başka grupların sempatizanıymış gibi kendilerini lanse edebilmeleri için o grupların toplantılarına, işte ortamlarına girip çıkmalarının istenmesi ve oralarla irtibatlı olduklarını gösterecek izler bırakmalarının kendilerinden talep edilmesi yine örgütün istediği tedbir dediğimiz kurallar bütününün içinde değerlendirilebilecek bir husustur. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Mahrem hizmetlerde bulunanların kodisin kullanmalarının istenmesi olsun, Ee, yine e, bu hizmetlerde bulunanların e, hangi gruba mensup gibi kendilerini gösteriyorlar, lanse ediyorlarsa bulundukları iş yerlerinde o grupların ritüellerini hayatlarına yansıtmalarının talep edilmesi olsun. Bunun gibi çokça daha örnek verilebilir. Görüldüğü gibi e, mahrem hizmette bulunanların bıyık bırakmalarının e, uygun olmadığını e, söyleyen tedbir kuralının ötesinde daha çok şey verilebilecek e, örnekler söz konusudur. Günün sonunda bu şekilde kurallar bombardımanına maruz kalmış bir insandan başkalaşım geçirmiş bir insan profili ortaya çıkar ki ben kendimden de çevremdeki gördüğüm insanlardan da e, algılayabildiğim, e, çıkarımda bulunabildiğim şey budur. Bu insanlar normal şartlar altında kabullenemeyecekleri, olur mu öyle şey diyecekleri e, şeyleri rahatlıkla yapabilir, uygulayabilir duruma gelebilirler. Nitekim de örneklerini dönem dönem gördük, görüyoruz.